Şimdi konumuza dönelim. Sayın vekilim, bence çok haklısınız. Animeler dinsizliğe yöneltiyor. Sonra The God of High School diye bir anime yapmışlar. Tanrılar falan var. Çocuklarla, liseli çocukları birbiriyle dövüştürmeye falan zorluyorlar. Sonra Death Note diye bir anime yapmışlar. Allah! Ölüm meleği falan var, geliyor çirkin mirkin. Melek çirkin mi olur? Nurdandır melek ya. Bu nedir ya? <laughs> Sana yapmışlar bir tane, nedir onun adı? Öyle bir tane paçavra anime. Neydi? Attack on Titan. Ne lan o? 15 Temmuz mu? Darbe mi yapıyorsunuz? Devlere geliyor böyle, ülkeye saldırıyor falan. Bunlar hep darbeye çağrıdır. Bu milli değerleri aşağılamadır. Sonra Noragami. Noragami'de ezan sahnesi var. Hem de remixli. Bu dini değerleri ayaklar altına almaktır. Naruto'da gidiyorlar, ölüyorlar. Cennet ya da cehenneme gitmiyorlar. Kakashi ile babası bir sahilde oturup konuşuyor. Öyle bir şey mi var ya? Dead Parade. Dead Parade oğlum, sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin lan? Bir de gelip orada diyorsun ki Tanrı'yı soruyorlar. Tanrı bu diyarı terk edeli çok oldu diyor. Lan çok boş yaptı. <laughs> Ama bak, ben aslında vekil olsam bayağı animelerin üstünden gidermişim ha. <laughs> Bayağı şey bulurdum. <laughs> Yapmayın sayın vekilim, lütfen. Striker, seni kınıyorum. Sayın vekilimiz hakkında böyle konuşamaz. Record of Ragnarok sonra. O ne saçma şey ya. Tanrılarla insanlar savaşıyor. Haşa, Allah'tan başka tanrı mı var? Ve insanlar nasıl tanrılarla savaşabilir? Çok ayıp. <laughs> Ay.